Merhaba arkadaşlar, ben İskender. Bugün sizlerle beraber bizim serverımızı tanıtacağım size. Türk Arma Life serverını. Kusura bakmayın, çok hoş bir manzara olmadı. Böyle SUV'deymiş falan. Şu an akşam saat 4. Yani sabah saat 4 aslında. Böyle bir şey anlatayım. Bu bizim zaten gördüğünüz gibi map'imiz. Böyle söyleyeyim. Map'in tarafı böyle. Bakın. Şimdi neyi anlatayım? Halk Özel Harekatımız mevcuttur. Halk Özel Harekat odamız var. Millet işte giriyor. Halk Özel Harekat işte nasıl söyleyeyim, polise yardım ediyor. Hani bir klan olacak. Klan da değil yani. Birim olacak ilerleyen zamanlarda. Siviller çoğaldığı zaman. İnşallah çoğalacak. Yani biz güveniyoruz. Eskiden çok iyi adam çekiyorduk. Şimdi de geçeriz inşallah. 45-50 kişiyi eskiden çekiyorduk. Askeri üssümüz var beyler. Boş klan base'lerimiz var. Bunları sizin için ayarladık. Hapishanemiz, bankamız, hani sınır kapılarımız falan, işte bunları ben bir size kısaca göstereyim. Çoğu bir torbacımız var. Uyuşturucu, uluslararası uyuşturucumuz, ne bileyim uyuşturucu satıcımız falan var işte, var var falan var. Borsamızı göstereyim ben sana hemen. Benzin, demir, elmas, bakır, tuz, cam, çimento, kaplumbağa, saf mes, esrar, kokain, eroin, viski, bira, kaçak içki. Böyle bence borsa gayet iyi. Sizin için böyle yaptık. Gelirsiniz adam gibi hem işleyesiniz hem böyle gidip iş yapasınız. Hem de işte roleplay tatasınız atıyorum. Az önce bir arkadaşla roleplay yapıyorduk. Arkadaşın interneti gitti. O yüzden şey yapamadık. Tam video çekemedik. Böyle söyleyeyim. İnşallah yarın falan video yine gelmeye çalışacak. Yani ben de normal millet gibi kasıyorum yani paramı. Hiçbir farkımız yok. Bundan sonra hiçbir admin hani böyle söyleyeyim. Çoğu sunucularda böyledir. Admin girer serverına. Başlar açar admin menüsünü, izlemeye başlar. Tak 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 insanlar indirir, god modunu açar. Bakın şimdi bir şey gösteriyorum. Admin seviyem son seviye. Bakın. İzle, haydi bitti. Admin son seviye bu bizde. Admin son seviye. Bakın yemin ediyorum video falan çekmek için göstermiyorum yani. Normal böyle. Admin son seviyemiz bu. İzle ve ID. Mesela atıyorsun. Adamın ID'si 11. İzle. Adam izliyor. Bit bu kadar yani. Başka da bir şeyimiz yok. Hani bunu bile yapan yetkilimiz varsa biz bunu bakıyoruz, oyun içi arıyoruz falan. Adminlikten çıkarabiliyoruz yani bu sayede. Söylediğim gibi şu an akşam, sabah saat olduğu için hiç kimse yok. 4 kişi var. Hatta bence gayet iyi 4 kişinin olması bile. Yani böyle söyleyeyim, şu an açtık yani sunucuyu. Bir test edelim dedim. Falan böyle öyle.
Şimdi inşallah tutar serverımız. Ben sizi de bekliyorum. Herkesi bekliyorum. Arkadaşlarınızı davet edin. Gelin klanca. Klan base'inizi kapın, oynayın beyler. Hani bu sunucumuz artık kolay kolay şey olmayacak ya, kapanmayacak. İnşallah düşmeyecek de. OVH'tan aldılar bizim arkadaşlar makineyi falan, sağ olsunlar. Böyle söyleyeyim. İnşallah artık hepimiz beraber Türk Arma Life ailesi olarak oynayacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Klanınızı getirin. Beraber arkadaşlarımızla oynayın. Türk Arma Life ailesi olalım. Biz de bundan sonra elimizden gelen kadar size yardım etmeye çalışacağız. Sizinle beraber olacağız. Dediğim gibi bizim için sizinle ilgilenmek büyük bir şereftir. Yani biz sizin eğlenmenizi istiyoruz. Biz sizin için burada sizinle ilgilenerek eğlenmiş oluyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Rehber ve doktor alanlarımız vardır. Polis alanında olacak çok yakın zamanda. Serverde hani yarın açtığımız zaman sivil çoğaldığı zaman elbette olacaktır. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar dilerim. Benden bu kadar. Bay bay.